Hazreti Muhammed ticaret kervanlarından büyük bir servet kazanmış değildi. Ancak Şam'a kadar gidip gelmek suretiyle Arap coğrafyasının sorunlarını birinci elden görmek imkanını bulmuştu. Mekke'nin baskın bir şekilde putperest olan ikliminden çıkmış, tevhid inancına sahip Hristiyan ve Yahudi tüccarlarını tanımıştı. Bu dinleri kendi takip ettiği Haniflik inancına yakın görmüş ve Mekke'de hakim olan şirk kültürünü sorgulamaya başlamıştı. Bu arada Hatice'nin gönlü Hazreti Muhammed aşkıyla yanmaya başlamıştı. Rivayete göre Hazreti Muhammed'in kervanlarının başında seyahat ettiği günlerde o şimdi güneş altında yanıyor düşüncesiyle evinin damına çıkar, güneş altında akşama kadar oturarak gönül ikizinin sıkıntısını paylaşırdı. Evliliklerinin on beşinci yılında Hazreti Muhammed sabahın aydınlığı gibi net rüyalar görmeye başladı. Bu rüyalar onu çok etkiliyordu. Gündüzleri bu rüyaları düşünüyor, yalnızlığa kaçıyordu. Bir gece gördüğü rüyayla sarsılmıştı. Rüyasında karnı yarılarak iç organları çıkarılmış ve yıkanıp temizlenerek yerine konulmuştu. Hazreti Muhammed her zaman yaptığı gibi rüyasını Hazreti Hatice'ye anlattı. Bu hayırlı bir rüyadır, müjdeler olsun diye cevap verdi Hatice. Hazreti Muhammed kırk yaşına gelmişti. Ramazan ayını Hira mağarasında birçok geceyi ailesinin yanına dönmeden ibadetle geçiriyordu. Vahyin insanlık semasına indiği geceydi. Cibril-i Emin, Muhammedül Emin'e görünmüş ve oku emrini getirmişti. Vahyin ilk tecrübesi Hazreti Muhammed için korkutucuydu. Daha önce Kabe'de kehanetler anlatan kahinler gibi olmaktan endişe etmişti. Koşarak evine döndü. Güvenli limanı Hatice anamız onu bekliyordu.
Hatice validemiz gibi o ilk dönemde Efendimiz'e vahiy geldiği anda öyle bir hayat arkadaşı olmasaydı, yani ta vahyin gelmesi meselesinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vahyin ağırlığı, sorumluluğun ağırlığı burada. Efendimiz o kadar rahat hareket edemezdi. Bunu böyle söylüyoruz ve esbab dairesi içinde diyelim buna. Ama Cenab-ı Hak onu o türlü şeylere düşmemek için daha baştan desteklemiş yani. Payandayı hazırlamış.
Ona kırk yaşında peygamberlik gelince öbürü de elli yaşını aşkın Hatice validemiz yaşını başına almış, olgunlaşmış, tecrübeli orada. Ve aynı zamanda Mekke'nin içinde ileriye gelenlerden, imkanları olanlardan. Bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine yüklenen o ağır yükü paylaşacak, elini işin altına sokacak kadar basiretli, firasetli, kiyasetli ve fetanetli bir kadın. Bu açıdan çok önemlidir. Sadece o bir iki vakaya baktığınız zaman, mesela Efendimiz işte vahye, isterseniz o andaki algılaması açısından maruziyet diyebilirsiniz. İsterseniz vahyin mahiyeti itibariyle mazhariyet diyebilirsiniz. Ama şahsa göre diyelim ki Cebrail hiç beklemediğin şekilde sizin karşınıza ilhamla dikilse, böyle bir şeyleri size yüklese, acaba cin mi çarptı beni, ne oldu bana yoksa halüsinasyon mu görüyorum falan diyebilirsiniz. Ama diyor ki sen işte yetimlere bakarsın, böyle dulların imdadına koşarsın. Sen şusun, sen busun. Şimdi nasıl bir şeyse Yasin suresinde sözden söze geçiyorum. Yasin vel Kur'anel Hakim inneke leminel murselin ala sıratı müstakim tenzilel azizir rahim litunzire kavmen ma unzire abahum. Bir kavmi inzar edesin ki babaları onların, dedeleri, dedelerinin dedesi, dedelerinin dedesi Hazreti İsmail'e kadar hiç inzar edilmediler. Onlar bir bakiye-i dinle idare etti gittiler. Şimdi semalarında vahye ait bir şimşeğin çakmadığı bir dönemde o kadının feraseti, fetaneti çok müthiştir. Sen bu güzel şeyleri yapıyorsun, ahlak-ı hasenenin biricik temsilcisisin. Allah seni terk etmez. Allah seni böyle bir şeye maruz bırakmaz. Bu açıdan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem esas mazhariyeti, mazhariyet olarak Hatice validemizin desteklemesiyle görüyor yani orada. Ve bir insan ne kadar güçlü, ne kadar kuvvetli olursa olsun, onun dertlerini, sıkıntılarını, ızdıraplarını paylaşabilecek birisinin olması onun yükünü hafifletir. Önemli.
Hatice anamız eşinin yaşadıklarının ne olmadığını biliyordu. Ama ne olduğunu bilemezdi. Bu konuda yardıma ihtiyacı vardı. Aklına Hristiyanlık ve Yahudilik kaynaklarını çalışmış alim akrabası Varaka bin Nevfel geldi.
Mesela yine bir feraset. Şimdi siz ne yapardınız? Aklınıza gelmezdi bu. Veraka bin Nevfel akrabası oluyor Hatice validemizin. O da o dönemde Hünefa'dan birisi. Tevhide kail olanlardan. Şimdi aklına gelen şey diyor ki ben ona götüreyim diyor. O bu türlü şeyleri biliyor diyor.
Vahiyden bahsediyor, bu peygamberlikten bahsediyor, Allah'ın mesajlarından bahsediyor. Eğer Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in başına gelen bu şeyler vahiy esprisine uyuyorsa mutlaka onun diyeceği söz çok önemlidir. O da ağırbaşlı, okkalı, böyle kendisini kabul ettirmiş bir insan, yaşlı bir insan. Hatice validemiz ona getiriyor, akrabasının yanına getiriyor. Söyleyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o vahyin temel esprisi açısından meselenin tam örtüştüğünü görüyor. İsa'ya gelen de buydu, Musa'ya gelen de buydu, Davud'a gelen de buydu, Süleyman'a gelen de buydu. Siyer'in o döneme ait naklettiği şeyler arasında mesele daha dar çerçevede ifade ediliyor, diyor. Vallahi sen ahir zamanda beklenen peygambersin. Allah bana ömür verirse şayet o günlere yetişsem de göğsümü gersem, seni himaye etsem. Yani bir yönüyle Ebu Talip olsam der gibi, Abdülmuttalip olsam der gibi bir şey yani. Şimdi burada yine Hatice validemizin fetaneti görülüyor yani. Nerede nasıl karar verecek? Hani deha için derler, intihap yoktur. Yani bir şey yapacağı zaman hiç düşünmeden, taşınmadan hemen bir karar verir, şipşak her şey yerine oturur. Şimdi o mübarek validemizin tavrına bakılınca işte böyle her şeyi şipşak yerine oturtacak şekilde bir şey.